Merhabalar. Biraz e, gecikmeli bir video oldu. Biliyorum, uzun süredir çekmek istiyordum bu videoyu. Ama birazcık ergenlerin konuları e, daha uzun sürüyor. Evet, e, videomuzun başında yazdığı gibi yedi yaş ve daha öncesi çocuklardaki e, odada tek başına kalma sorunu. Bunun için bazı e, yollar önereceğim size korkularıyla ilgili e, vesaire daha sonraki videolarımda. Bunlara mutlaka değineceğim. Fakat e, bir çocuğun özellikle e, üç yaşından itibaren veya dört yaşından itibaren, yani, yani e, çocuğunuzun parka götürüleceği, götürülmeye başlandığı yaştan itibaren, yani tek başına, hani siz duruyorsunuz da başında diğer tarafta arkadaş bulup oynuyor ya, tam o yaş. O yaştan itibaren çocuğunuzun odasında yalnız kalmaya alıştırılması gerekiyor. Onunla onun ne şeyi var? O kadar büyük bir bağlantısı var ki. Çünkü e, çocuğun odasında, kendi odasında yalnız kalması anne veya babaya, ebeveyne bağımlılığın aşılmasının dışında benim bu videoda öncelikle bahsetmek istediğim çocuğa kendi sınırlarını, kendi alanını öğretebilmektir. Çocuğun kendi odası varsa, kendi odasında uyuyorsa ve en önemlisi, en dikkat edeceğimiz konu üç yaşından itibaren onun odasına kapıyı tıklatıp girmeye başlıyorsak, işte o zaman o çocuk kendi sınırını oluşturmayı bilecektir. Kendi alanına saygı gösterilmesi gerektiğini bilecektir. Ama sürekli sizinle uyuyan bir çocuk, sürekli sizin yanınızda olma gereği duyan bir çocuk, sürekli yanında e, birisine alışacaktır ve alan e, konusu, sınır konusu, sınıra saygı konusu, yaklaştırılmama veya yaklaştırılma konusu Hiç öğrenilmeden kalacaktır. Çünkü e, son yirminci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl ama son yıllarda bizim en büyük handikapımız ne? En büyük korkumuz ne? Çocukların yanlarına yabancıları yaklaştırmaması gerektiği. Okullarda eğitim verilmeye çalışılıyor. Büyük bir gayret gösteriliyor. Ama maalesef, maalesef üzgünüm, her şey aileden başlıyor. Siz aileden o çocuğun sınırlarını çizmeyi öğretmezseniz, o çocuk başkasının da sınırına girmeye alışırsa ortada sınır falan kalmaz ve çocuk kendi öz kimliğini, özgüvenini kazanamaz. Ve o yüzden de e, sizin aklınız hep çocukta kalır. Ay yapamaz. Şimdi birisi geldiğinde yine elindekini verir veya konuşur. Halbuki ona üç yaşından itibaren başlasanız vermeye, kendi odası olduğunu, kendi odasına bile kapıyı tıklatınca gelebilirsin diye içeri alması gerektiğini öğrenen bir çocuk öğrense zaten yabancı hiç kimseyi yaklaştırmayacaktır. Bunu bu şekilde vurgulamak istedim. İkinci, üçüncü videoları da yapacağım bununla ilgili. Ama bu çok önemli bir konu. O yüzden lütfen ayrı oda konusuna, ayrı odada uyuma konusuna çok dikkat edelim. Görüşmek üzere.